Demon! Bu köpeğin içinden çık. Bu tatlı köpeğin içinden çık. İblis ya Resulallah. İblis! Çık bu köpeğin içinden. Çık bu köpeğin içinden iblis. Ben cinci hüddam olarak. Çık bu köpeğin içinden. Çık bu köpekten. Cinni. Zubat. Belkıs. Çık bu köpeğin içinden çık. Çık. Belkıs. Belkıs. Çık bu köpeğin içinden. Etteyyatü ya Resulallah. Allahu Ekber. Big Burger King McDonald's var. Burger King mi? Hüddam. Çık bu köpeğin içinden hüddam. Etteyyatü iyyâke nepürü. Burger King, McDonald's, Fish Royal. Uuu. Çık bu köpeğin içinden. Belkıs, El cinni, el zubat, el zıbab. Bu köpeğin içinden çık. Bu köpeğin içinden çık. Bu cinni köpeğin içinden çık. Bu cinninin içinden çık. Bu köpeğin içinden çık. Cin konuş bana. Bu köpeğin içine ne zaman girdin? Konuş cin. Konuş cin. Sen konuşmayacaksın. Sen çok tatlısın. Sen konuşmayacaksın. Oo, sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Sen konuşmayacaksın galiba. Şöyle bakayım, içine cin mi girdi senin? Girmedi mi? Girmedi mi? Oh! Peki senin içine girdi mi Belkıs? Cinni. Konuş. Konuş cinni. Konuş. <laughs> Cinni. Konuş bakalım. Aa! Fish Royal Burger King. <laughs> Sana girmedi mi cin? Sana girmedi mi cin? Sana girmedi mi cin? Sana girmedi mi cin be? Oh! Bana bu hiddam irfanını öğretmiş Allah'ın adıyla. Şimdi senin gözündeki o cinni çapakları alacağım. Gözündeki cinni çapaklar. Tamam, aldım. Burger King, McDonald's. Burger King, McDonald's. Yapma. Yapma. McRoyal, Royal with Cheese. Hüddam. El Cinni, El Bahri, Kuveyt dinarı. Allah Allah Muhammed. Hangi cin kabilesindensin? Dile gel. Konuş. Konuş, dile gel. Dile gel, konuş. El Cinni. Konuş. Hangi cin kabilesindensin? Hangi cin kabilesindensin? <laughs> Aslında çok tatlısın değil mi? Ama sadece bunu göstermeye çekiniyorsun. El cinni.